Arkadaşlar, civcivleri mutfağa aldım. Vallahi odada canımı çıkarıyorlar gece mece. Bir de çok fazla tüyleri çıktığı için öksürüyorum. Öksürüğüm geçmedi. Korona falan sanarsınız, korkarsınız. Videolardan bulaşır diye. O nedenle bunu mutfağa aldım. Ee, şimdi bir bunları tartayım ya. Yani şöyle gözüküyor mu? Ay. Aa, şöyle yaparsak daha iyi gözükür, değil mi? Öyle de gözükmüyor. Dur bakayım. Gözükecek hale getireyim kiloyu mu? Şöyle tutarsam görürüz. Evet. Bakalım, bir tanesini aldık. Dur dur. yüz otuz altı gram. Heh. Hadi bakayım. Geç. Hoppa. Hop dur. Lan oğlum hepiniz yüz otuz dört geliyorsunuz lan. yüz otuz dört, yüz otuz altı idi. Bu da yüz otuz dört geldi. Allah Allah. Bunda mı sorun var? Terazi mi bozuk? Zemin mi gidek geldi? Şu tombik daha ağır gibi. Bakalım. Hasbinallah. Değilmiş. yüz otuz. Lan. Hiç kilo almıyor mu? Ya bakayım. Ya bunun zemin kötü olunca her şey öyle gösteriyor. Ha. Yok değilmiş. yüz kırk iki. Bu yüz kırk iki gram. Tamam. Gel bakayım. Hoppa. Gel. Hı. Oo, yüz elli dört. Maşallah. Hele vallaha. Hele erkek. <laughs> Evet arkadaşlar. Bu kim? Bu bizim hasta olan şeyimiz. Allah'a şükürler olsun. Elhamdülillah iyileşti. Yani bıraktım onların yanına. Öyle şey yaptı. Biraz burada şey yapıyor gibi ama e, iyi yani. Burası kağıt olunca biraz da ama eskisi gibi değil. Bu doksan iki gram. Tabii ne olacak? Sen anca anca sen sana sıkıntı yok. Seni de bırakıyorum hadi. Hoppa. Ay. Dur dur dur. Gitme. Oo, yüz altmış gram. Ha maşallah. Tosun. Ee, gel bakalım seni de koyalım. Aferin. Ha, bu da ufak. Bu da ikinci ufağımız. Allah. Olsun. Elhamdülillah yüz dört gram. Sağlıkları, sıhhatleri yerinde. Çok şükür. Oo, ya buraya aktardım. Uzatma kablosu var, iyi dedim. Uzatma kablosu da meğersem o da sağlam gözüküyor.
Ortadan kısa devre yapmış, yanmış meğer. Kestim mestim derken anca yaptım. Biraz işte soğuk zaten burası. Burada kalorifer de yanmıyor. Ben burada ısıtıcı artık şey yapacak. Üstünü kapatırım yani şey gibi. Ee, güvercin suluğunu koydum. Umarım güvercin suluğunu bulurlar. Yem yeme. Bak öyle o kadar ki bulurlar ya. Güvercin suluğu çok iyi oluyor. Yani daha önce de söylediğim gibi en azından hem pisletemiyorlar hem içine girmiyorlar, ıslanmıyorlar. Yani diğer sulukta taşma oluyordu falan. Tam dolduramıyordum. E sürekli de bazen aşağı indiğimde uzun süre kaldım mı geliyorum su kalmamış hayvanlar. Öyle de sıkıntı oluyordu. Şimdi en azından bakalım suluğu bulacaklar mı? Bekleyelim. Demin ilginç bir şey oldu arkadaşlar. Tabi burada değil. Ee, şeyde içerideyken şu şurada ıslak ıslatılmış yem var ya. Onu koydum. A- açtım da. Neyse ulan sayıyorum, Hint civcivlerinden bir tanesi yok. Allah diyorum nereye gitti? Kartonun arkasına bakıyorum. Altlara mı gittim mi? Yani ilginç bir şekilde <laughs> ben bunu koyarken arkadaş bak <laughs> şimdi daha iyi fark ediyorum. Şunun altına <laughs> altında kalmış. Ee, ışık tutalım da. Şimdi ben altında ben bu kadar olduğunun bir farkında değildim. Evet. Görüyor musunuz? Şu altı boşluk ya. Tam böyle altı kalmış. Ulan diyorum uçtu gitti. Herhalde. Ya da kedi girdi mi bir daha korktum. Ödüm tuttu vallahi. Tam böyle altta saklambaç olmuş. Şşt. Lan vallahi sizden korkulur ha yeminle. Artık bir daha tırsıyorum. Sayalım. <laughs> Ya sonra altlığın altına falan bir yerlerden girdi mi ki diye bakıyorken kaldırıverdim. Alttan fırt diye çıktı. <laughs> Zaten bir tane çok kedi öldürdü. Şunlar çok şöyle bak çok tatlılar ya. Şöyle bak ne yapmak istiyorlar anlamıyorum ben. Gagaları böyle havaya ısıtıp bir de yan bak yan bakışları var. Büyük ana babaları gibi. Böyle yandan kafayı çevirir bakarlar. La onları bırak, suyunuzu bulacağınız mı bakayım. Epeydir susuzsunuz. Kutuda durunca hasar bulurlar ya. Bir sakat bile bulamazlar. Ulan bak şu tüy yeme arkadaş. Nedir bunların tüylerini yeme ya? Ulan bırak lan.
Ya Rabbim ya Resulallah. Bu Hintleri de canlarını çıkardılar ha. Hintler. Suyu bulabileceğiniz mi? Hintler bulur da. Kazlar içebilir mi acaba oradan ya? İçer herhalde. İçtiğini görebilseydim. Neyse. Ha bir de şu şeyle uğraşmaları yok mu? Ee, termostatın probuyla zıplayıp ziklıyorlar falan. Kazlar. Hadi bakalım. Ha. Aa, orası biraz... Ulan bunlar zor ya. Boyu yetmiyor. Çok alçak geldi. Tüh. Vallahi. Neyse şimdilik dursun da yarına olmazsa öbür büyüğümü getirsem. Lan Allah'ım, gazeteyi felaket yiyorlar ya. Gazete yiyorlar. Bir bakayım da yarına ya büyüğü getireyim. beş litrelik daha yüksek. Ona da şeyler girer mi diye korkuyorum. Bu Hintler girmezler herhalde ya. Kötü oldu vallahi. Neyse biz bakarız. Yarına bakalım da olmazsa öyle yapayım. Evet arkadaşlar. Bunlardan haberler böyle. Buraya aldım. Üstünü de şey yaparım. Sıcaklıkta sıkıntı olmaz. Allah'ın izniyle inşallah. Yani artık zaten geceleri de o kadar şey olmuyor. Beni de uyutmuyorlardı takur tukur. Daha önce alacaktım ama biraz ee, şu ayağı sakat olan bazen böyle şu ne altlığın gözeneklerine sokuveriyor, ayağı kalıyor. Ciyak ciyak bağırıyor. Gece mece kaç kere uyandım öyle birkaç. Şimdi artık düzeldi elhamdülillah. Öyle dertlerimiz yok. Ha. Ha, ne var, içemedin mi? Neyse biraz sonra bir daha bakarım, kontrol ederim arkadaşlar. Oy. Evet, civcivlerimizden haberler böyle. Ee, ilk çıkan ilk çıkan bir hafta oldu mu ya? Tam bir hafta olmuş. Lan yok. Düşünüyorum. Yok. Ee, bugün ne günü? Çarşamba. Hayır, bir hafta olmamış. Çarşamba kabukları çatlatmışlardı. Çarşamba bu saatler almıştım da. Kabukları çatlamıştı. İlk şeyi aldım, kutuyu aldım Cuma'ydı. Doğru. İlk Cuma'yı almıştım. Evet. Herkese iyi günler, iyi akşamlar. Sağlıcakla kalmak dileğiyle.
Videomu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayınız. Teşekkür ediyorum. Siz de söylüyor musunuz? Ha? Bizim kanalımıza abone olur musunuz deyin bakayım. Hadi bakayım. Hadi söyle. Hadi. Hintler söyle bakayım. Ha bak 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 bunlar da söz. Vallahi bunlar yok. Tamam tamam olacaklar olacaklar tamam. Çok baskı yapmayın. Tamam olacaklar. Çok şey yapmayın. Tamam tamam. <clears throat> Bak hepsi de öyle görüyorsun. Tamam yeter. <laughs> Sen de söylüyor musun? He ufaklık. Ha? Ama maşallah. Hadi Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın. Tamam mı? Üşürseniz telefon açın. <laughs> Üşümezsiniz herhalde ya. Ben kendi kendime de şey yaptım ha. Ay ay. Evet.